Selam canlar, yine ben. Şimdi aklındaki vitamin sizi hemen gönlüne niyetine al. Bakalım sana yaşattıkları yüzünden pişmanlık duyacak mı? Pişman olacak mısın? Diyelim. Bir pişmanlık yaşayacak mı? Sana yaptığı haksızlıklar, adaletsizlikler yüzünden pişman olacak mı? Hep birlikte bakalım. Bakalım bize kartlarımız neler söyleyecek. Şimdi burada aslında pısırık bir enerjisi var size karşı. Bir cesaretsizlik var. Şu ara finansal durumlarla alakalı sıkıntılar yaşıyor. Yalnız hissediyor kendini. Bakın özbenliğinde çok yalnız bir insan, çaresiz bir insan. Burada bir gördüğünüz gibi yalnızlık enerjisi var. Kıskançlık krizlerinde aynı şekilde aranızda şehir mesafesi, ülke mesafesi, yol mesafesi olabilir. Enerjisel anlamda da bir şu anda soğukluk var. Ve diyor ki ben çok üzgünüm. Önümü göremiyorum. Ne yapacağımı bilemiyorum. Hasta gibiyim. Bakın sağlık problemleri yaşıyor olabilir kendisi. Size karşı sabır gösterdiği ama bunu gizliden gizliye yaptığı bir enerjiler geldi. Şu anda diyor aramızda bir sessizlik var. Görüşmüyoruz, irtibatta değiliz. Bakın bir baskı var üzerinde, görüyor musunuz? Yani ya da size karşı baskın bir karakter olmuş olabilir. Başkalarıyla ilişki yaşayan birisi. Şöyle göstereyim. Burada başkalarıyla deneyimler yaşayan birisi. Evli olabilir muhtemelen. Bakın evlilik enerjisi de çıktı ya da siz evliydiniz. Burada bir boşanma davaları, ne bileyim işte ayrılıklar. Arkadaşlar bakın çünkü bu insanın sorumlulukları var. Çoluğu çocuğu var. Görüyor musunuz? Canlar. Ama inanılmaz derecede bir suçluluk duygusu duyacak. Yani bir pişmanlık enerjisi evet çıktı ve ne yaparsa yapsın, ne yaşarsa yaşasın sana kavuşma gibi bir hayali var. Peki pişmanlık enerjisi geldi bu arada. Peki bakalım başka nelerden bahsedecek? Evet, ben çok egoist ve bencil bir kişiyim. Sana karşı gerçekten kendi isteklerimi, kendi düşüncelerimi, kendi değerlerimi hep ön planda tuttum. Kimi zaman size dost olmuş, kimi zaman düşman olmuş.
Böyle biraz takıntılı, saplantılı, normalde öfkesini kontrol edemeyen birisi olabilir. Şu aralar dikkat etmesi gereken bazı durumlar var yaşantısıyla alakalı. Çok stresli gördüğünüz gibi. Evet, ilişki içerisinde size birçok defa oyunlar oynamış, aldatmalar olmuş, inanılmaz yalancı bir insan. Anlatabiliyor muyum? Sizin kalbinizi, gönlünüzü çok kırmış. Bakar mısınız? Yani burada sizi gerçekten hüsrana uğratmış. Ama diyor ki şu anda ona karşı koymuş olduğunuz tavrınızdan dolayı bakın engeller olduğunu görüyor. Çünkü bazı canlarım bekleyenler olduğu kadar hayatından defedenler de var. Yeter artık diyenler de var. Vicdan yapacakmış böyle azıcık azıcık öyle söyleyeyim. Tam manasıyla da değil de nasıl söylenir onu da bilemiyorum. Siz alın kendinize göre ve hata üstüne hata yapmış size karşı gerçekten bazen o kadar acımasız olmuş ki. Hani ona verdiğiniz değeri, emeği gerçekten görmemiş öyle bir nankör bir insan. Ve bakın hep aynı döngünün içerisinde dönmüş durmuşsun. Hakikaten artık yeter dediğin bir enerji de var. Ama görüyorum ki bazılarınızın bağımlılığı da var. Kendini çok onsuz, mutsuz hissediyor. Bakın şöyle göstereceğim. Çaresiz bir enerjide. Görüyor musunuz? Bakın yalnız. Yani bu birileriyle irtibatta olsa tensel anlamda da böyle günübirlik falan olabilir. Anlatabiliyor muyum? Şu aralar şizofreniye bağlamış. Zaten bizim biliyorsunuz yani bakımlarda hep şizofren diyorum. Tam bir şizofreniye bağlamış. Ve arkadaşlar kendini sorguladığı bir süreçte. Yani bu cibiliyetsiz kendisi senden uzaklaşmış. Şöyle söyleyeyim. Ya da senin ondan uzaklaşmana çok güzel böyle yalanlarla, filmlerle, bahanelerle, oyunlarla yol açmıştır, sebep olmuştur. Ya da kendisi dönüp arkasını gitmiştir. Ancak ben diyor pişman oldum diyor. Pişman olacağım diyor. Yani şu anda güvenmiyorsunuz elbette ki ona ama atağa geçmek için ilerleyen zamanlarda bakar mısınız? Size bir adımları var canlar. Sizi bazen tehdit eden birisi. Bakın tehditleri var. Argo konuşan birisi, şiddet böyle içerikli sözler ya da işte baskı yapan birisi olabilir. Benim sana bir bağımlılığım var diyor. Gördüğünüz gibi. Yani burada duygular da çıktı. Ben ne yaparsam yapayım senden kolay kolay vazgeçemem. Evet, şu ara çok mutsuzum.
Kusura bakmayın canlar, kesmek zorunda kaldım. Ve bazılarınızın bakın mahkemelik durumları var burada. Resmi evraklık işleri olabilir, uzaklaştırmadır, mahkemedir, ne bileyim işte tazminattır, nafakadır vesaire vesaire. Bu insanla alakalı boşanma davası da olabilir, boşanmış da olabilirsin. Bu insanın yalanlarından, tezgahlarından, oyunlarından bıkmışsın. Ama şu andaki enerjisine baktığım zaman pişman olacak arkadaşlar. Peki başka bir kartlardan da desteden de teyit etmek istiyorum. Ve sizden bakın ikinci bir şans isteyecek, görüyor musunuz? Yani çok zor durumda kalacak. Şu anda evet buz gibi aranız, öyle söyleyeyim. Yani belki de böyle gelgitler de yapıyordur. Bazı arkadaşlarımla ara ara iletişimi olanlar da var. Onunla ilgili bir takım araştırmalar içerisindesiniz. Size ihanet eden birisi, bakın size her türlü ihanet eden birisi ve kendisi ilişkiyi bu hale getirmiş, toksik bir hale getirmiş ama bunu kendinde görmeyecek kadar ahmak birisi. Anlatabiliyor muyum? Peki bakalım. Evet, size doğru bakın okları size doğru çevirecek, harekete geçeceğim ben diyor. Anlatabiliyor muyum? Yani bu insan doyumsuz da bir insanmış. Ahlaki değerleri eksik bir insan, biraz şöyle göstereyim. Yani siz buna ne yaparsanız yapın bu insanı kadın ya da erkek mutlu edememişsiniz gerçekten. Ama öyle bir boşluktayım ki diyor. Sizden ayrıldığı için bakın şu anda yokluğunuzun acısını öyle bir hissediyor ki inanılmaz derecede ve sizi araştıran birisi. Bakın size sert yapmış olabilir. Ne bileyim işte zehir zemberek sözler söyleyip canınızı yakmış olabilir. Ama sen benim kalbimde kalıcı bir iz bıraktın diyor, gördüğünüz gibi. Evet, enerjisel anlamda da daha doğrusu aranızdaki mesafede enerjiler hala bir arada. Enerjisel anlamda hala birbirinizi hissediyorsunuz. Evet, uyanışa geçeceğim diyor arkadaşım. Gördüğünüz gibi yani bir takım gerçeklerle deneyimledikten sonra, o gerçekleri yaşadıktan sonra gerçekten bin pişman olacak. Bakalım. Evet. Ama pısırık bir enerjide arkadaşım. Yani ona kesinlikle güvenmiyorsun. Fırfır ya da fırıldak olduğunu kesinlikle biliyorsun. Ve sana karşı kaybetme korkusu da yaşıyor. Ben sana söyleyeyim. Peki başka? Evet.
Bu defa sana geldiği zaman artık o maskelerle gelemeyecek. Çünkü sen onun artık numaralarını, maskelerini yemiyorsun. Bu nohut beyinlinin. Artık bütün hepsini düşürmüşsün. Neyin ne olduğunu anlamışsın. Ben diyor artık ona hiçbir şekilde o maskeleri takıp gidemem. O beni bu şekilde kesinlikle kabul etmez dediği bir enerji var. Vallahi bravo size. Çok güzel geldi. Gerçekten de çok yorgunum diyor. Kaybolmuş gibi. Psikolojisi diplerde. Yani berbat durumda. Beter olsun inşallah. Yorumlara da yazın. Arkadaşım, sen çok kıymetlisin. Çok değerlisin. Lütfen kendi değerini, kıymetini bil. Öz saygını da koru. Kendine de iyi bak. Hoşça kal.